Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Bugün Hatay'ın Yayladağı ilçesinde yirmi sekiz dönüm topraklı çilek işine başlayan, gözünü kapatıp ya Allah bismillah deyip yirmi sekiz dönüm çilek girişen abimin, değerli abimin yanındayız.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abimle tabii bizim bu tanışmamız şeyden değil, çilekten değil.
Evet.
<laughs>
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde mehteren takımındayım aynı zamanda.
Şimdi, aynen. Aynen.
Severek yaptığım bir görev o da.
Aynen.
Ee, yeğenimin buraya tayini çıkması sebebiyle e, nasıl bir şey yapalım diye düşündük.
Hı hı.
Ee, birçok araştırmalarımız oldu. Lavanta, işte efendime söyleyeyim, ondan hariç zahterdi falan, yöresel böyle.
Hı hı.
Şu an bu makul geldi. Bu işe giriştik. Geçen sene başladık, çıraklığını yaptık.
Hı hı.
Ee, bu sene biraz daha kalfa olmadık da <laughs> biraz daha böyle yavaş yavaş.
Aynen, hala çırağız değil mi? Az bir şey bir tık.
Evet, genciz, çalışacağız.
Aynen.
Üreteceğiz. İşimize bakacağız.
Aynen. Ülkemize aynen.
Ülkemize katkı sağlamaya çalışacağız.
Her şeyi devletten beklemeyeceğiz.
Seviyorum yani, evet. Her şeyi tabii ki devletten beklemeyeceğiz.
Yani.
Toprak, genç insanlar mesela köyden adamlar büyük şehirlere taşınmışlar. Benim hiç tasvip etmediğim bir durum.
Aynen.
Mesela dışarıdan insanlar gelip burada, Mersin'den gelip burada mesela iş yapıyorlar.
Hı hı.
Tamam, bu bizi e, üzmüyor, sevindiriyor aslında ama neden yani kendi köyünü bırakıp büyük şehirlere?
Hı hı.
Toprak var, topraklarımız bakir, işlememiz lazım.
Aynen.
Benim hayatımda anlamadığım bir iş.
Aynen.
Ama ne yaptım? Cesaret ettim, borç altına girdim ve bu işi başaracağım diye yola çıktım. İnşallah da başaracağız yani.
Bizim videolarımız sana destek oldu mu abi?
Olmaz mı? Ben hep takip ediyorum.
Allah razı olsun.
Ve herkesin de takip etmesini tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel bilgiler aktarılıyor bu kanaldan. Ee, çok güzel, böyle bilmeyenler için bu işi veya ne bileyim farklı bir iş için seyretmesini tavsiye ediyorum yani. Kesinlikle seyretmesini tavsiye ediyorum.
Bir de şeyde biz mesela iki bin on dokuz iki bin yirmi döneminde dönem dönem aktardık. Yani bakın şu dönemde şöyle oluyor, bu dönemde böyle oluyor, bu dönemde böyle oluyor.
Evet, evet.
Yani sırf o videoları izleyen kişiler bile aslında çileğin dönemsel olarak ne başlarına ne geleceğini söylüyor. Bir de yanlışımızı da göstererek, yani sırf doğruları göstermedik. Ya yanlışımız şöyle.
Tabii ki yani her şeyi bileceğiz diye bir şey yok yani.
Aynen.
Elbette her şeyi bilemeyeceğiz yani.
Hı hı.
Bilmeyeceğiz, öğreneceğiz.
Vallahi öyle abi, bak ben, ben mesela topraksızdan çıktım, topraklıya geldim.
Bilmediklerimizi soracağız.
Ben mesela e, farklı şeyler gördüm, metotlar gördüm. Mesela bizde budama biliyorsun ki farklı yapılıyor. Burada budama farklı yapılıyor.
Evet, farklı yok.
Yani ondan sonra burada mesela Hatalar var mı? Var. Zaten bir işte hata yoksa bir sıkıntı var.
<laughs>
Hata olacak. Çünkü yapılan işte illa bir hata olur, illa bir aksaklık olur. Ama mümkün mertebe bizim burada derdimiz ne? Bilgi birikimiyle, el birliğiyle minimum mertebeye indirmek bu konuda.
Yani yanlışlarımız olmazsa doğruyu bulamayız. Yanlışları görüyoruz veya başka birisi, birisi görüyor.
Aynen. Aynen.
Diyor ki bu yaptığınız yanlış.
Aynen.
Biz de onun nasıl yanlış olduğunu anlamaya çalışıp bakıyoruz gerçekten yanlış veya adamın söylediği de yanlış çıkabiliyor.
Aynen. Ha, belli olmuyor. Aynen.
Biz onu birkaç kişiyle istişare yapıp ondan sonra onun yanlış mı doğru mu olduğuna karar verip işimize devam ediyoruz.
Aynen. Öyle karar verip. Ondan sonra müdahale ediyoruz yani, değil mi?
Tabii müdahale ediyoruz. Biz nasipse e, mantar işine de gireceğiz. Bir işi yaparken bir işe korkmadan girmek. Yani korkarak girdiğin zaman işinde başarısız oluyorsun. Çünkü hep o korkularla yaşama, yaşıyorsun o zaman.
Ya bir de şöyle bir şey.
Korkmayacaksın.
Şimdi korkmamanın sebebi şu. Bir, arkanda duracak ekip sağlam olacak, bu bir.
Evet, evet.
İki, buradaki yapacağın işin A'dan Z'ye senin önüne çıkabilecek sorunları kafanda bitirmiş olman lazım. Şu sorun çıkarsa bunu yaparım, bu sorun çıkarsa bunu yaparım, şu olursa bunu yaparım.
Evet. Aynen.
Senin yapamayacağın şeylerde destek alabileceğin arkadaşların etrafında olması. Burada tabii en, en başta da söylemiştim benim videolarımın başında. Kurduğunuz ekip sizi yarı yolda bırakmayacak.
Yani.
Sağlam adamlarla çalışacaksınız. Burada sağlam adamlarla çalışırsanız hava şartı olsun, şu olsun, bu olsun bir şekilde bertaraf olur.
Evet.
Yeter ki çıktığın ekip sağlam olsun ya.
O çok önemli. Bir de e, soracaksın. Sormak ayıp değil, öğrenmek ayıp değil.
Aynen.
Öğrenmenin bir de yaşı hiçbir zaman için yoktur, sınırı yoktur.
Hiç yok. Aynen. Aynen. Me
Benim yaşım kırk sekiz, yetmiş dört doğumluyum. E, topraktan hiç anlamam ama girdim, yallah ya bismillah dedim, girdim ve bilgi birikimi olan insanlarla istişare edip ve şimdi yapacağımız nasip olursa mantar işinde de öyle. Sizin bilgilerinize de başvuracağız.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Yani başvuracağız yani.
Estağfurullah. Dur aman dur. Onu söyleme. Zaten çilekten başımızı alamıyoruz. Mantardan hele daha beter. Abi onda ya gösteririz.
Ya belki siz şimdi e, yoruluyorsunuzdur.
Ya, aynen.
Yani sizi arıyorlar, size ulaşmaya çalışıyorlar.
Abi şimdi bir <laughs> no.
Ama bilgiler paylaştıkça çoğalır.
Aynen. Valla yapacağım da şöyle bir şey söyleyeyim abi. Şimdi bilirler. Ben her zaman bilgimi zaten yansıtmayı severim. Yalnız e, şimdi çileği bir bitirelim.
Evet.
Tamam mı? Şimdi çilekte ikinci sezonumuzu bitirelim. Elimizde bir videolarımız olsun. Sonra mantara geçelim. Çünkü öteki türlü daldan dala atlayınca sıkıntı oluyor.
Evet.
Bizim için video biliyorsun bir yandan topraksız tarımda hayvan yemi, topraksız hayvan yemi var.
Evet, hayvan yemi de evet yapıyorsun.
Topraksız işte çilek var. İşte topraklı çilek. Bu topraklı çile, çileğe geçmemin sebebi de Topraksız da topraklıyı kıyaslasınlar ki. Şimdi sanki ben şeymişim gibi. Topraksız tarımı savunan bir adammışım gibi lanse edildi de ben şimdi topraklıyı da çekiyorum. İkisinin arasında kıyaslamayı izleyiciler yapsın.
Aynen öyle, evet.
Kendileri versin kararı. Gücü yeten topraklıyı yapsın.
Tabii ki yani.
Gücü yeten topraksızı yapsın.
Evet, evet. Ücretten topraksız yapsın.
Bu arada Allah nasip ederse Reyhanlı'ya bir on dönüm topraksız çilek serası işte kurulacak.
İnşallah. İnşallah.
Burada da biz vesile olduk. Allah'a çok şükür. Allah inşallah hayırlara vesile eder. Bu şekilde hiç olmazsa gene yurt dışına kaliteli ürünleri göndererek ülkemize dövizi maksimum seviyede getiririz.
Evet.
Ee, dediğim gibi herkesin imkanına göre e, insanlara yol göstermeye çalışıyoruz ve böylece danışmanlıklarımızdan da biliyorsun hiçbir şekilde ücret almıyoruz.
O çok güzel işte yani insanlar belki şimdi bunu yalan olduğunu sanıyorlar ama e, arkadaşlar gerçekten öyle, danışmanlığını yaptığı hiçbir yerden bir bardak su bile içmiyor diyebilirim yani. Çay varsa ikram <laughs> çay, çayı severiz yani.
<laughs> Çay içerim he. <laughs> Çay içerim ya. Aynen.
Belki bunu e, yalan olduğunu düşünecekler ama kesinlikle yalan değil arkadaşlar.
Ee, aynen.
E, bilgisini, birikimini gönül rahatlığıyla paylaşılan, paylaşan insan.
Abi her zaman.
Yüreği, gönlü bol, açık insan.
Allah razı Allah razı olsun abi.
E, bundan dolayı da memnunuz. Ben de seyrediyorum. Herkese de tavsiye ediyorum bu arada.
Allah razı olsun abi.
Bilgi paylaştıkça çoğalır.
Aynen.
Bilgileri paylaşmak lazım.
Aynen abi.
Bilgiyi satmamak lazım. Bu kadar diyorum ben.
Ya abi şimdi şöyle şey. Şimdi yarın bir gün ahirete geçtiğimiz zaman hepimiz ahiret inancı olan insanlarız.
Evet.
Sonuçta her şeyin bir zekatı var. Kazancının da bir zekatı var. İşte bu vücudun da bir zekatı var. Bu bilginin de bir zekatı var. Allahü Teala herkese birbirinden farklı yaratmış. Herkese birbirinin muhtaç olsun diye.
Evet.
Şimdi insan, şimdi ben eğer bilgimin zekatını sana ücreti karşılığında verirsem benim amel defterim kapanır zaten. Benim derdim amel defterimi kapatmamak.
Allah muhafaza. Allah muhafaza.
Şu gök kubbeyi terk ettiğim zaman arkamızda hiç olmazsa bir şeyler bırakıp böylece e, ahiretimizi hem bizi yetiştirenlerin de amel defterini kapatmayarak hayırlı bir evlat olarak vatana millete amel defterini kapatmayarak yolumuzda ilerlemeyi hedefliyoruz. Yoksa emin olun şu e, zahmet eğer bu inanç olmasa çekilmez.
Çekilmez, evet.
Yani <laughs> çekilmez.
Maalesef.
Yani onu da çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Daha muhabbet uzar.
Evet.
Abi seyircilere söylemek istediğim bir şey var mı son bir kez?
Yani çiftçilikle uğraşan herkesin işi gücü rast gelsin diyorum.
Amin. Amin.
Bu arada size çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Antakya'dan buraya kadar zahmet ettiniz.
Estağfurullah.
Geldiniz.
Estağfurullah.
Bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Yüreğinize, ayağınıza, emeğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Yani diyecek bir şey yok başka iş.
<laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.